Ayakların siyah iç parçasını 02 numaralı parçanın alt yüzeyinde ayaklar için açılmış delik yerlerinden sunta vidası yardımıyla montajlayınız ve ahşap desenli kısımlarını üzerine oturacak şekilde yerleştiriniz. Sonra 03 numaralı parçalarımızın üzerine A kodlu bağlantı aparatını D kodlu ahşap takoz ile çakınız. 3 numaralı parçaları 2 numaralı parçaya ekrandaki gibi B kodlu vida ile vidalayınız. 4 numaralı parçayı ekrandaki gibi yerleştiriniz. Daha sonra arkalık parçasını yerleştirin. 1 numaralı parçaya F kodlu aparatı bağlayınız ve kalın çıtaları döndürerek montajlayınız. Videodaki gibi yerlerine yerleştiriniz. 03 numaralı parçaların üst kısımdaki bağlantılarını 02 numaralı parçaya gerçekleştiriniz. Kalın çıtaların alt kısımlarını ise 02 numaralı parçanın altından videodaki gibi montajlayınız. 4 numaralı parçamızı yerine yerleştirmeden önce C kodlu raf pimlerini yerine yerleştiriniz. Ahşap çıtalarımızı da videodaki gibi diziyoruz. Son çıtayı yerleştirdikten sonra videodaki gibi sunta vidası ile sabitliyoruz. Kurulum tamamlanmıştır.